Elbette onların gelişmesine katkıda bulunuyor. Evet, tam olarak bu mekanizmaları başlatıyoruz ve uzaklaşma sendromu tedavi etmeye çalıştıkları şeyden daha zor. Evet, ciddi şiddetlenmeye neden oluyor. Kesinlikle. Yine en basit olanları alalım. Örneğin depresyon ya da istem dışı krizler, bu panik ataklar ortaya çıkıyor. İnsan bunlara karşı ilaçlar alıyor. İlaçları almayı bırakır bırakmaz bu hemen başlıyor. İntiharların sayısı nedir? Evet, hemen artıyor. Basit bir soru. En zor vakaları alıyoruz. Böylece intiharlar kat kat artıyor. Panik atak ilaçları daha sonra bırakmak kadar öldürmez ve bunu herkes biliyor. Yine de neden bu gerçekleşiyor? Çünkü insan çaresiz kalıyor ve kaçmaya çalışıyor. Bilincinin istediği şeyi yapıyor. Sonuçta onu intihar etmek istemediği bir zamanda intihara iten bilinçtir. Ve bunu yapmak istemediği zaman bunu yapmak istemeyen tam olarak şahsiyettir. Bunu bulmanın ne kadar kolay olduğunu görüyorsunuz. Bunu bulmak kolay ama bununla yaşamak zor. Bu nedenle daha kadim yöntemlere geri dönersek Dim Mak yöntemine, evet, veya Dim Mak sanatına. Sonuçta onda bu durumları kolaylıkla durdurmayı sağlayan temel pratik yöntemler var. Diyelim ki sadece panik ataklar değil, ayrıca çeşitli saplantılı durumlar. Temel teknikler sayesinde bu durumlardan çıkmak çok kolaydır. Örneğin bu psikolojik problemlerden kaçınmak için kendine yardım aracı olarak kullandıkları ilk şeylerden biridir. Ama aynı zamanda daha geniş etkisi vardır bu temel tekniğin. Çeşitli zehirler ile zehirlenmenin ciddi sonuçlarından kaçınmamızı sağlar. Ve başka bir şaşırtıcı şey var. Size şimdi bu yöntemi anlatacağım. Sizin için ilginç olacağını sanıyorum. Ayrıca dostlarımız ve ahbaplarımız için. Bu harika. Bunun noktalar üzerinde etkisi var. Evet, doğru şekilde nefes almak ve dikkatin yoğunlaştırılması, tüm bunlar psikiyatri açısından kolayca açıklanabilir. İnsan dikkatini yeniden yönlendirir, kendini ağrıya maruz bırakır, rahatlar, artı nefesin tutulması var. Yine karbondioksit ile zenginleşir, damarları genişler ve böylece kriz sona erer. O zaman basit bir soru var. Bu basit temel uygulama, bu kendine biraz yardım bile değil, kendini canlandırma derdim. Çeşitli zehirler ile zehirlenme vakalarında ve çeşitli yılanların, akreplerin ve geri kalanların ısırma vakalarında yardımcı olur. Bundan başka bazen tüm eylemlerin tamamen yerini alır. Bu nedenle bir yılan insanı ısırır, elinde hiçbir şey yoksa insan uygulamayı yapar ve veya bunu bir yardımcı olarak kullanır. Zehri sıkıp çıkarmak, önleyici önlemler almak, bedende toksik maddenin konsantrasyonunu azaltmak gerektiği açıktır. Ama bununla birlikte bu uygulamayı yaparak insanlar hayatta kalır. Bu bir paradokstur. Noktalara, sinir düğümlerine sıradan bir baskı İnsanın nefesini tutması ve dikkatin yoğunlaştırması zehir toksinliğinin yok olmasına nasıl yol açabilir? Söylemesi biraz zor. En ilginç olan şey, yine kendimden önce gidiyorum ve o zamanlar oldukça uzun bir zaman önce bu uygulamaların sonuçlarının ne olduğunu merak ediyorduk. Beyin grafisine bile baktık. M R I'da bir, biraz zordu. Öyle bariz değişimler görmedik ama beyni, beynin çalışmasını, beyin frekansının genliğini izleyince değişiklikler çok büyüktü. Tekniği biraz değiştirerek bu değişikliklere başka bir şekilde veya benzer bir şekilde neden olmak işe yaramaz. Yine geri dönelim. Beni bağışlayın, çok fazla felsefe yapıyorum. Bir meslektaş ile konuşmak ilginç. Bu sanatlarda, bu Dim Mak sanatında ve daha kadim olanda her şeye en ince ayrıntısına kadar uygun şekilde uymak çok önemlidir. En hafif bir sapma sonuç olmaz. Örneğin herkes Hegu noktasını bilir. Herkes Waiguan ve Neiguan'ı bilir. Bunlar aktive edilen üç ana noktadır. Ama bunlardan üç tane mi iki tane mi var? Ve burada yine çağdaş yöntemler ile anlaşmazlığa giriyoruz. Waiguan noktası. Eğer bu üstten etkilenirse belki bir iğne ile, baskı ile, akupresür, dağılama veya başka bir şey ile, belki bu durumda evet daha çok refleksoterapi, dikkati dağıtma ya da başka bir şey gibi çalışıyor. Neiguan noktası ve Hegu noktası ile aynı şeydir. Bunları hangi taraftan bastırırsak bastıralım bu doğru yaklaşım ve performans ile sağlanan etkiyi vermez. Neden? Çünkü açıklayayım. Modern anlayışta evet meridyenler var, kanallar var. Ama kadim zamanlardan bu yana anlaşılmakta. Üst taraf var, dış taraf, iç taraf var ve orta taraf var. Böylece dışta, içeride ve ortada bulunan meridyenler var. Bunlar ismini saydığım üç nokta, aslında iki ve bunlardaki etki tam olarak iki taraftan bastırarak gider. Bir diğer fark nedir? Etki her zaman sağ elle sol ele yapılır. Bu insan tedavi etmeye çalıştığı zamandır. Oysa çağdaş akupunkturda, akupresürde veya başka şeyde istediğimiz gibi ve istediğimiz yere bastırıyoruz. Oysa fark çok büyüktür. Örneğin Hegu noktasının çalışmasını sağlamak için eğer şu şekilde bastırırsak, sadece gösteriyorum, yani birinci parmak aşağıda, ikinci parmak üstte. Bunu bulmak çok kolay. Bu arada parmakları bu şekilde koyuyoruz. Birinci ve ikinci parmak arasında. Parmak kompresimizin altında bulunan şey iki taraftan görünüyor. Basıyoruz ve orası acıyor. Ve bu acıyan yer tam olarak bir küçük nokta. Sadece bu şekilde aktive ediliyor.
Herhangi başka bir şekilde onu nasıl etkilersek etkileyelim sinir alıcılarını tahriş edebiliriz. Beyin nöronlarının uyarılması olur, çeşitli dalgalanmalar olur. Ama olağanüstü bir çalışma olmaz. Bu nedenle bu şekilde söyleyelim, zehrin etkisini nötrleştirmekte hiç başarılı olmayız. Yine bu noktayı nasıl buluruz? Wei Guan'a geri dönelim. Bu çok basit. Üçüncü ve dördüncü parmağı alıyoruz. Elimizi böyle kaldırıyoruz. Parmakları buraya koyuyoruz. Bileğin altında. Bu şekilde ve ikinci parmağı yanına koyuyoruz. Burada bulunan şeye tam olarak Wei Guan adı verilir. Ters tarafta Nei Guan vardır. Yine de ön kol kemiği ile kol kemiği arasında bastırdığımız zaman bunu bunun gibi biraz ileri ve geri yapın. Bir nokta buluruz. En ağrılı nokta yine tam olarak sözünü ettiğimiz şeydir. Ve esasen bu iki nokta veya modern sınıflandırmaya göre üç nokta tam olarak Dim Mak sanatında kullanılır. Veya ayrıca en başında bu durumlardan kurtulmak için, bir atağı rahatlatmak için. Örneğin İnsan panik atak hissetmeye başlıyor. Herkes bunun nasıl olduğunu çok iyi bilir. Düşünceler ortaya çıkar. Bu yönteme dayanarak öncelikle ne yapılmalıdır? Her şey çok basit. Size açıklayacağım ve anlatacağım. Bir kez daha tekrarlayayım. Bu şeyleri karıştırmamak çok önemli. Bu şekilde bastırırsanız bir etkisi olmaz. Şanslıysanız placebo etkisi olur. Veya nefesi tutmak gerçekten işe yarar. Konsantrasyon ve başka her şey. Ve basitçe ağrı sendromu olur. Bu şekilde bastırıyoruz. İşaret parmağımız ile üstten ve baş parmağımız ile alttan. Bu yapılacak ilk şeydir. Ama bu başka bir şeyle birlikte yapılır. Size tekniği sırasıyla anlatayım. Daha kolay anlamanız ve bunun daha doğru şekilde nasıl yapıldığını bilmeniz için dikkatimi noktalara odaklıyorum. Bu teknik uygulanır. Önce gerekli olan nedir? Bu noktayı bulduk, parmaklarımızı koyduk, bastırmıyoruz. Sonra derin bir nefes alıyoruz. Nefes veriyoruz ve nefesimizi tutuyoruz. Hafifçe nefes alıp verebiliriz veya rahat bir nefes alabiliriz. Rahat, yüzeysel bir nefes, derin nefes değil. Nefesimizi tutuyoruz ve gözlerimizi burcumuzun ucuna odaklıyoruz. Yalnızca burnumuzun ucuna. Yine burası önemli bir an. Gözlerimizi burnumuzun ucundan çekmemeliyiz. Böylece nefesimizi tuttuk, burnumuzun ucuna odaklandık ve sonra bu H G U noktasına tolerans eşiğine kadar en yüksek kuvvette bastırıyoruz. Gözlerimiz açık olarak burnumuzun ucunu takip etmeye devam ediyoruz. Nefesimizi tutuyoruz, bastırıyoruz. on iki saniye sayıyoruz. Yani modern sayımla on iki saniye eşit bir zaman aralığı. Bundan sonra gözlerimizi kapatıyoruz.
Baskıyı bırakıyoruz. Yani ellerimizi kaldırıyoruz. Nefesimizi tutuyorsak nefes veriyoruz veya daha önce nefes verdiysek nefes alıyoruz. Önemli değil. İki kısa nefes alıyoruz ama konsantrasyon, gözlerimizi kapattık ama yine burnumuzun ucuna odaklanmaya devam ediyoruz. Sanki onu kapalı gözlerimizle görmeye devam ediyormuşuz gibi. Sonra Waiguan ve Neiguan noktasını buluyoruz. Bir kez daha söylüyorum. Bileğinizi bu şekilde koymalısınız. Üçüncü ve dördüncü parmağı koyun ve ikinci parmağı yanına koyun ve birinci parmağı aşağıya koyun. Bu şekil yanlış, işe yaramaz. Bu şekilde işe yarar. Bundan sonra noktayı bulduğunuzda ve bunu yaptığınızda aynı zamanda gözleriniz kapalı. Bakışınızı burnunuzun ucuna odaklamaya devam edin. İki kısa rahat nefes alıyoruz. Nefesi tutmayın. Yani yine alt karnı kullanmadan sadece rahat göğüs nefesi. Sonra nefesimizi tutuyoruz ve ön kolumuzdaki bu noktayı etkilemeye tolerans eşiğine kadar bastırmaya başlıyoruz. Bu etki yaklaşık on iki saniye sürer. on bir ile on iki saniye arasında. on iki daha basit. Bundan sonra nefes veriyoruz, gözlerimizi açıyoruz, bastırmayı bırakıyoruz ve sonra serbestçe nefes alabiliriz. Bu tekniğin doğru uygulanması, şöyle diyelim, insanın bunu doğru yapıp yapmadığı çok kolayca hissedilir. Bu kürek kemikleri arasında sıcaklığın yayılmasıdır. Sonra sıcaklık göğüse, başın arkasına yayılır. Meslektaşlarımızın bunu kolayca açıklayabileceğini anlıyorum. Öncelikle bu bastırma ve ağrıdır. İkincisi yoğunlaşmadır. Tüm düşünceleri yeniden yönlendirdik. Artık hiçbir şey düşünmüyoruz. Bakışımızı tutuyoruz. Çünkü Tanrı onu uzaklaştırmanızı yasakladı. Allah korusun. Nefesi tutmak daha önce söylediğimiz gibi karbonik asit ile doygunluktur elbette. Panik atak gider. Bu açıktır. Beni bağışlayın ya kalp krizi öncesi durumlar. Bunlar bu şekilde kolayca durdurulur ve elimine edilir. O zehirler, öyle değil mi? İnsan kritik aşamalarda olduğu zaman bu onun hayatta kalmasını sağlayan kendini hayata döndürme tekniğidir. Ya kadim zamanlarda kullanılan zehirli silahlar ile yaralanmaya ne dersiniz? Yaralar iyileşti. Bu nedenle toksik maddelerin etkiye sahip olmaya son verdikleri ortaya çıkıyor. Zehirlerin etkiye sahip olmaya son verdikleri bir gerçektir. Bu test edildi. Ama bununla oynamanızı tavsiye etmem. Ayrıca tam şimdi bu teknik ile ilgili söylemek istiyorum. Arka arkaya iki defadan fazla yapılmamalıdır. İnsan için ne kadar zor olursa olsun, hangi durumda olursa olsun ve on iki saatten daha önce tekrarlanmamalıdır ve suistimal edilmemelidir. Doza bağlı olarak her şey ilaçtır ve her şey zehirdir. Bundan başka deney yapmamalısınız. Sol elinizle sağ elinize bastırdığınızda ters etki olur. Bu da doğrudur ve konudan biraz uzaklaşacağım. İnsanların el sıkışıklarını birçok kez fark ettik.
Sadece anlayış için bunlar dışsal etkinin parmaklarıdır. Yani dış bölümleri bu parmaklarıyla etkileyebiliriz. Ama iç kısımları etkileyemeyiz. Birinci parmak meridyenler boyunca gider. İç kısımdan gider ve bu nedenle iç kısmı etkileyebiliriz. İster bacaklar, karın, ister sırt olsun önemli değil. O zaman bu teknik işe yarar ama böyle ayrıntılarla işe yarar. Eğer nefesinizi yanlış şekilde tuttuysanız, dikkatiniz dağıldıysa ya da yanlış şekilde baktıysanız başarısızlık gerçekleşir ve teknik işe yaramaz. Doğru olduğu zaman her şey işe yarar. Basit etkilere geri dönelim. Örneğin Dim Mak hakkında konuşmaya başladık. Bu ilginç. İnsanlar birbirlerini selamlar, elini ver lütfen. Herkes bilir. Herkes birbirini selamlar ve bakın selamlaşırken bu etkiler ne kadar ilginç. İnsanlar bazılarını etkileyebilir diyorlar, etkileyemezler. Neden? Çünkü burada çalıştığı varsayılan, lütfen bunun gibi döndür, burada bulunuyor, burada çalıştığı varsayılan, burada yerleşik. Üstte ve bu gizli baskılar diyorlar. Tüm bunlar filmlerde çalışıyor. Ama Dim Mak'ta çoğu zaman diğer yöntemler kullanılıyordu. Ve çoğu zaman belirli bir organizasyonun tüm bunları nasıl tanıttığını görüyoruz. Uzun bir süredir, binlerce yıldır var olmasına rağmen özel el sıkışmaları getirdi. Bunu televizyonda gözlüyoruz. Üstten kaplıyor sanki avucu. Şaka bir yana basit etkiler, aynen biraz önce gösterdiğim yöntem gibi basit etkiler insanların sağlığını etkileyebilir ve bir süre sonra bunun sonuçları olur. Bilenler için basit bir örnek. Eğer bu kendini hayata döndürme basit yöntemini kendi zamanında sadece ünlü değil efsane olan belirli bir insan bilseydi, bin dokuz yüz yetmiş üçte beyin ödeminden ölmezdi. Onu tanıyanlar anlayacaktır. Neden? Çünkü sadece hayata döndürme yöntemleri yok, aynı zamanda çeşitli hastalıklara neden olabilen etkileme yöntemleri de var. Ama bir kez daha söylüyorum, bu Dim Mak'ın esası değildir. Dim Mak farklı bir şey için yaratıldı. Aslında Dim Mak'ın tarihi çok ilginç. Bundan ilk kez söz edilmesi, eğer bunu kayıtlardan alırsak, yaklaşık bin yıl önce hakkında konuşulmaya başlandı. Ondan önce aynı şey vardı ama farklı isim veriliyordu ve daha kapsamlıydı. Dim Mak eski Lama yolunun hafif versiyonudur. Şimdiki adı Dim Mak olan sanata eskiden bu isim veriliyordu. Ve ondan bir diğer bin yıl önce Gautama'nın üç adımı deniyordu. Bakın, yine de Gautama'nın üç adımı eski Lama yolunda kapsananlardan çok daha fazla bilgi içeriyordu. Yani yıllar boyunca gelişmediğimiz ama kaybettiğimiz ortaya çıkıyor. Gautama'nın üç adımı da ilginç. Prensipte ilgilenenler için çok fazla ayrıntıya girmeden bunun hakkında konuşabiliriz. Birçok insan Buda'yı biliyor. Bu nedenle muhtemelen bu konuya fazla girmemeliyiz. Ama neden böyle bir isim olduğu ve bunun nereden kaynaklandığının insanlar için ilginç olacağını sanıyorum. Bugün Budist kayıtlarında genç Gautama en içteki aydınlanmayı ararken, hala diyelim ki içgörüsünü aydınlanmayı ararken Hindistan'ın dışına çıktı. Ve Tibet'i, Altay'ı ziyaret etti. Sadece ziyaret etmedi, Şambala'yı arıyordu. Ne aradığının kayıtlarını hala bulabilirsiniz ama bizim bulmayacağımız ve takipçilerinin tamamen sildiği şey onun Şambala'ya kabul edilmeyidir, edilmediğidir. Bu nasıl olur? Bu da Şambala'ya kabul edilmedi. Bundan dolayı bunu çıkardılar ve sildiler. Ama onun bu yolculukları yapmış olduğu gerçeği kaldı. Ve en ilginç olan şey Şambala'nın eşiği olan Altay'daki Belovodya'ya bile sadece beşinci denemede kabul edilmesiydi. Ama bu onun çok kötü olduğu anlamına gelmiyor. Tersine azmi ve samimi içsel saflığı sayesinde yalnızca girmesine izin verilmedi. Aynı zamanda ona Allatra bilgisi verildi. Dahası Balyan Jiao bilimi veya başka adıyla Beyaz Lotus öğretisi verildi. Böylece Allatra ve Beyaz Lotus temeli oluşturdu ve onun sayesinde daha sonra Gautama Buda oldu. Ve bu bilgiyi aynen aldığı şekilde yaşamı sırasında en yakın öğrencilerine aktardı. Öğrencileri bunun neredeyse yüz yıl boyunca kendi öğrencilerine aktarıyordu. Ama Gautama gittikten sonra yüz yıldan az bir zamanda Allatra bilgisinin kavramı ve Beyaz Lotus öğretisi kavramı tamamen yok oldu. Neden gerekli olduğu anlaşılmadığı için çoğu atıldı. Sadece pratik kısım kaldı. O zamanlar uygulanabilecek olanlar. Ve gelişme görüş açısından Tam olarak çeşitli etkileme yöntemleri, biraz gizli bilgi, biraz metafizik. Tüm bunlara Gautama'nın üç adımı verildi ve dünyaya yayıldı. Oysa bazı nedenlerle ALLATRA bilgisi çarpıtıldı, değiştirildi ve öyle bir noktaya kadar karmaşık hale getirildi ki her zaman olduğu gibi her şey en uç noktaya kadar değiştirildi ve çarpıtıldı. Yine tam şu anda birçokları şöyle düşünecektir. Her zaman olduğu gibi çarpıtıldı. Arkadaşlar, işin doğrusu Buda'nın getirmiş olduğu şey ondan sonra neredeyse yüz yıl saflığında korundu. Bu insan uygarlığında. Bu bir kayıttır. Gerçekte İsa'dan sonra her şey anında değiştirildi. Muhammed Peygamber'in hayatı sırasında zaten değiştirmeye başladılar. O hala hayattaydı. Evet, yaşamı sırasında değiştirdiler. Yaşamı sırasında her şeyi değiştirdiler ve çarpıttılar. Bu yüzden gerçekte var olan kaynakların nereden nasıl getirildiği önemli değil ama insanlara açık olarak verilen her şey çok daha hızlı bozuldu. Evet, Muhammed Peygamber bugün itibariyle liderdir. Bu en uzun sürdü. Bu nedenle burada avantajlar da var. Görüyorsunuz. Her şey nasıl ilginç, o kadar basit değil. Başka ilginç olan bir şey. Evet, her şeyi değiştirdiler ama bununla birlikte ALLATRA işareti ve beyaz lotus Budizm'de hala hakim ve hatta Budistler bile neden olduğunu bilmiyor. Birçok teoriler ve hikayeler var ama gerçekte her şey basit. Yeterince ilginçtir ki bugüne kadar Belovodya'da hem ALLATRA bilgisi hem de beyaz lotus öğretisi genç Gautama'nın zamanında oldukları gibi değişmemiş olarak kaldı. Tüm bunlar ilginç elbette ama neredeyse yüz yıl sonra Gautama'nın üç adımı başladı. Sonra yaklaşık beş yüz, beş yüz yıl daha geçti. Gautama'nın üç adımı gitti ve eski Lama yolu ortaya çıktı. Bu öğreti neredeyse bin yıl var oldu ama sonra gitti ve Dim Mak denilen şey ortaya çıktı. Böyle bir insan hayatı hikayesi. Oysa aslında her şey basit, yöntemler basit, etkiler basit ama işe yarıyorlar. Görünüyor ki konsantre olursak, nefesimizi tutarsak, gösterdiğim yöntemle ilgili noktalara bastırırsak, eğer enerji yapısının perspektifinden bu anda insana aslında neler olduğunu daha geniş olarak düşünürsek sonuçta sadece ağrı alıcılarını değil enerji noktalarını etkiliyoruz. Bununla birlikte bu etki anında ve sonrasında beynin çalışmasında hem genliklerde hem frekanslarda değişiklikler gözle-, gözlemlediğimizi bir kez daha söyleyeceğim ve bunlar çarpıcı, bu ilginç. Yapmak isteyenler bunu tekrarlayabilirler. Bu görülmeye değer bir şey. Ama en önemli şey şu, eğer doğru şekilde uygulanırsa insan hissetmeye başlar ve fiziksel seviyede bile hisseder. Bu özellikle onun enerji yeteneklerinin aktivasyonudur.
Ve bu nedenle zehrin etkilerini nötrleştirir. Öyle bir güç dalgası verir ki kesinlikle ölmesi beklenen insan hayata geri döner. Elbette başladığımız şeyi nötrleştirir, istemsiz krizleri. Onları tedavi etmez ama uzun süreliğine bunları durdurma yöntemidir. Bu krizin sebebinin tamamen farklı bir düzlemde olduğu açıktır. Ve yapı üzerindeki etkinin yöntemleri bu televizyondaki etki yöntemleriyle aynıdır. Bir programdan hoşlanmazsanız sadece onu değiştirin. Bu sağlık hakkında konuştukları programın değiştirilmesini sağlar ama program hala oradadır. İnsan düşünceleriyle çalışmayı öğrenene kadar, onları kontrol etmeyi öğrenene kadar zaman zaman yine de ona ulaşacaktır. Ve dedikleri gibi onu hata yapmaya zorlayacaktır, öyle değil mi?